Merhaba kardeşler, tekrar Filipilere bakıyoruz. Bugün 1. bölüm 12. ayetten başlayacağız. Kutsal kitap al ve ayetler beraber bakalım. Kardeşler, şunu bilmenizi isterim. Başıma gelenler daha çok müjdenin yayılmasına yararmıştır. Şimdi ne oldu? Ne oldu? Pavlus bunu diyor. Başıma gelenler daha çok. Başıma gelenler, şimdi biz başımıza gelenler nedir? Virüs var, korona var. Ve bu bayağı bizi çok etkilendi. Eskisi gibi dışarı çıkmıyoruz, beraber görüşmüyoruz. Yani gördüğümüz zaman biraz mesafeli oluyor, yakından değil. Ve biz diyebiliriz, ey vay halime vay, ne oldu? Hayat ne oldu? İş durdu, para yok, yemek yok. Yani zor oluyor. Pavlus hangi şeyler onun başına geldi? Kendisi şu anda hapiste. Yani kendisi bizimki gibi dolaşamıyor, dışarı çıkamıyor. Özgürlük yok. Bizimki gibi değil, daha da sıkı bir şartlar altında yaşıyor. Ve Pavlus ne diyor? Başıma gelenler daha çok müjdenin yayılmasına yararmıştır. Şimdi bizim durumumuzda iki taraftan bakabiliriz. Birincisi, ya geçmişte bunu yapardım, şunu yapardım, böyle giderdim, o kişiyle görüşürdüm, o güzel bir zaman olurdu, onun evine giderdik, onlar bizim evimize gelirdik falan düşünebiliriz. Ama merkez noktası ben. Ben. Benim hayatım alt üst oldu. Benim istediğim olmuyor. Benim eski normalde olmadı. Ve biz dünyasal ve kişisel ve kendimiz ancak düşünüyoruz. Düşünmüyor musunuz? Şimdi bazı insanlar Rab Allah hiçbir düşüncesi yok. Hiç ilgilenmiyordu. Ama şimdi şu zamanlarda ilgileniyor. Soru soruyor. Bazı insanlar arıyorlar. Bu durumda müjde için çok fırsat oldu.
Ve Pavlus diyor ki kendisi hapishanede, kendisi sıkı yönetim, yani dışarı çıkamıyorlar, istediğini yapamıyor, hiçbir yere gidemiyor ve kendisi diyor müjdenin yayılmasına yararmıştır. Bir başka bir bakış. Kendisi demiyor, ey canlarım, seni çok çok özlüyorum. Keşke buradan çıkabilseydim, seninle yanına gelseydim. Sizlerle zaman geçirmek çok isterdim. Eyvah eyvah perişan oldum. Bu yol, bu odadan, bu yerden çıkamıyorum. Bu sıkı yönetim oluyor. Bazı insanlar bana sert sert bakıyorlar. Of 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 demiyor. Demiyor. Müjdenin yayılmasına yararmıştır. Sonuç olarak bütün saray muhafızları dahil herkes Mesih uğruna zincire vurulduğumu öğrendi. Mesih uğruna zincire vurulduğumu öğrendi. Kardeşlerin çoğu da zincire vuruluşundan ötürü Rab'be güvenerek Tanrı'nın sözü korkusuzca söylemekte daha da cesur davranıyorlar. Şimdi Pavlus tutuklandı. Ama herkes biliyor tutuklandığını ve neden tutuklandığını. Mesih uğruna tutuklandığını herkes biliyor. Herkes biliyor. Ve bazı kardeşler bunu görünce çoğu Rab'be güvenerek. Pavlus bu durumda Rab'be güveniyorsa biz de güvenebiliriz. Çünkü biz hapiste değiliz. Biz tutuklanmamışız. Biz özgürüz. Biz gezebiliriz. Ve kardeşler Pavlus bir örnek olarak görüyorlar ve ondan cesaret buluyorlar, cesur davranıyorlar. Ve tekrar kardeşlerim çoğu da zincire vuruluşundan ötürü Rab'be güvenerek Tanrı'nın sözü korkusuzca söylemekte daha cesur davranıyorlar. Gerçeği kimi Mesih'i kıskançlık ve rekabetle, kimi ise iyi niyetle duyuruyor. Şimdi ilginç oluyor. Bazı insanlar müjde paylaşıyorlar. Rabbin sözü duyuruyorlar. Ama bazı insanlar ne diyor? İyi niyetle, ama bazı insanlar kıskançlık ve rekabetle.
Bir gerçek gösteriyor burada. Rabbin sözü her zaman, her zaman gerçek, doğru konuşuyor. Yani ideal bir örnek değil, gerçek konuşuyor. Ve bazı insanlar iyi niyetle ama bazı insanlar kıskançlık ve rekabetle. Haşa efendim, yani imanlı kardeşler arasında böyle bir şey olmaz düşünebilirsin. Ama bakarsın, görürsün, var. Bazı insanlar bir kıskançlık bir ruh var. Bazı insanlar rekabetle davranıyorlar. O bir seminer hazırladı ve 100 kişi gitti. Ben de bir seminer hazırlayacağım. 200 kişi gelsin. Bir rekabetle. Bazı insanlar kıskanıyorlar. Herkes onu dinliyorlar. Onun dersi seyretmek istiyorlar. Benimki seyretmiyorlar. Ve kıskanıyorlar. Pavlus ne diyor bunun hakkında? Gerçi kimi Mesih'i kıskançlık ve rekabetle, kimi ise iyi niyetle duyuruyor. Sonuncular müjdeyi savunmaya atadığımı bilerek bunu sevgiyle yapıyorlar. Sevgiyle yapıyorlar. Pavlus ne atadı? Savunmaya. O zaman da biz de konuşalım. Sevgiyle konuşuyorlar. Ötekilerse Mesih'i temiz yürekle değil, bencil tutkularla duyuruyorlar. Böylece tutukluluğum da bana sıkıntı vereceğini sanıyorlar. Eyvah! Bazı insanlar konuşuyorlar, paylaşıyorlar, iyi bir şey yapıyorlar. Rabbin sözü söylüyorlar. İnsanlar duyuyor. O iyi ama bencil tutkulara yapıyorlar. Onlar Pavlus'a sıkıntı yaratmak için. Şimdi biz kiliseye baktığımız zaman da bazı kardeşler bizim gibi davranıyorlar, bizim gibi düşünüyorlar ve onlar da iyi kardeşler deriz. Bazı kardeşler başka bir düşüncesi var, imanlı ama şuna daha da ağırlık veriyorlar. Bu daha da fazla konuşuyorlar. Bu daha da püf noktası olarak gösteriyorlar. Biz onlara baktığımız zaman da eyvah, biraz yoldan sapmadılar ama tam yolda ortasında tam yolda gitmiyorlar diye düşünebiliriz. Ve bazı kardeşler o bir uçta Biz bilemiyoruz imanlı mı, imanlı değil mi? Onlarla bir temasımız olmasın, onlarla bir işbirliğimiz asla olmaz. Onlarla zaman geçirmek istemiyorum. Yani imanlı, imanlı değil mi bilmiyorum. Ve biz ayrı ayrı bakıyoruz. Bunlar kabul ediyoruz %100. Bunlar benimki gibi düşündüğü için, benimki gibi davrandığı için bunlar da harikadır. Bunlar da işte yani evet imanlı, evet imanlı ama pek sağlam değil. Pek sağlam değil. Ve bu bir örnek olarak ötekiler Mesih'i temiz yürekle değil, bencil tutkularla duyuruyorlar. Böylece tutukluğumda bana sıkıntı vereceklerini sanıyorlar. Bazen kiliseye baktığımız zaman da böyle bir davranış, böyle bir hareketleri görüyoruz. Kutsal kitap açıklıyor burada ama devam ediyor. Bugünküye kadar böyle bir şey görebiliriz. Ama nasıl karşılık verelim? Nasıl bu tepki gösterelim? Bunu görünce. Bunlar ne diyor? Art niyetle. Bunlar yani bencil tutkularla. Bunlar da kıskançlık. Bunlar da rekabetle. O zaman da mutlaka Pavlus bunlar da dursunlar. Bunlar da yok olsun. Bunlar da sussun. Bunlar konuşmasın. Bunlar Rabbin adı kirletiyorlar. Bunlar da iyi değil. Böyle mi diyor Pavlus? Onlar amacı belki Pavlus sıkıntı vereceklerini düşünüyorlar. Ne diyor? Ama ne önemi var? Ama ne önemi var? Pavlus bilmiyor musun? Bunlar da iyi niyetli, bunlar sevgiyle, bunlar da yani gerçek haberler, gerçek müjde paylaşılır. Bunlar da art niyetli, bunlar da kıskançlıkla, bunlar da bencil, bunlar da tutkularına göre, bunlar da yani kötü niyetle sana bir zarar etmeye çalışıyorlar. Ne önemi var? Büyük bir önemi var ya. Bunlar iyi, bunlar kötü. Bunlar da harika, bunlar da cezalandırsın diye. Pavlus böyle mi diyor? Ama ne önemi var? İster art niyetle, ister içtenlikle olsun. Olsun diyor. Her durumda Mesih duyuruluyormuş oluyor. Bunu seviniyorum diyor. Bunu seviniyorum, sevineceğim de. <laughs> Bu kardeşler benimki gibi düşündüğü için hareketlerini seviniyorum ve sevineceğim. Bu kardeşler yoldan sapmamış ama bazı konularda daha da ağır verdiği için, daha da konuştuğu için, daha da her zaman bunu hakkında konu öğrettiğine göre bunlar da tam, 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 tam değil. Bunlar sevinmiyorum. Keşke doğru söyleseydiler ve bunlar ya imanlı olmayanı ben yere ayırt etmiyorum. Yani bilmiyorum. Bunlar imanlı mı bilemiyorum. Bunlar da sevineceğim. Bunlar da yok. Bunlar da hiç yok. Asla mümkün değil ama Pavlus ne diyor? Ama ne önemi var? İster art niyetle, ister art niyetle, ister içtenlikle olsun. Her durumda Mesih duyuruluyormuş oluyor. Önemlisi bu. Önemlisi bu. Buna seviniyorum. Sevineceğim de. Buna seviniyorum. Ve sevineceğim de. Biliyor, açıkça konuşuyor burada. Çünkü dualarınızla ve İsa Mesih'in ruhu yardımı ile bunu bana kurtuluş getireceğimi biliyorum. İlginç değil mi? Pavlus iki şey birbirine bağlıyor. Dualarınızla ve İsa Mesih'in ruhu, kutsal ruh. Dua ne demek dua? Dua çok, çok iyi bir soru. Çünkü bazen dua özel bir dilimiz var. Ya Rab, bugün senin huzuruna geldik Ya Rab ve Ya Rab sana hamd etmek istiyoruz Ya Rab ve özel bir dilimiz var. Yani birbirimize böyle konuşmuyoruz. Hello, ey Hamdullah, seni görüyorum o Hamdullah. Hamdullah, nasılsın o Hamdullah? Hamdullah iyi misin Hamdullah demiyoruz. Demiyoruz. Böyle konuşursak da kafa yemiş deriz, değil mi? Ama biz dua konusunda geldiğimiz zaman özel bir dilimiz var. Özel bir konuşmamız var. Bazen birisi dua eder misin? Ve dua etmek istemiyorlar. Neden? Çünkü o dua dili bilmiyorum. O kadar iyi bilmiyorum diye düşünebilirler. Ama o hiç önemli değil. Dua nedir? Her zaman da cevap veriyoruz. Rab'la konuşmak. O zaman da niye Rab'la konuştuğum zaman da özel bir dil kullanıyorum? Rab beni iyice tanıyor, iyice her şey biliyor. İyiliğim ve kötülüğüm, günahlarım da tanıyor, biliyor.
Dualarınızla, yani yürekten Rab'la konuşmak. Yürekten Rab'la konuşmak. Bugün ne var? Bugün gittiğiniz zaman da bir olay mı oldu? O olay kim var? Sen varsın. O olay kim var? Rab da var. Demek ki o olay içinde yaparken Rab'la konuşabilirsin. Eyvah Rab, ne yapayım? Rab şunu gördün mü? Konuşayım mı konuşmayayım mı? Rab yüreğim acıyor. Ne yapayım? Ve Rab'la beraber o olaydan, Rab'la beraber iyi, Rab'la beraber kötü, ne olursa olsun Rab'la beraber konuşuyoruz. Kötü tarafı bu. Ha, dua ettin mi? Her gün Rabbin sözü alıyorum ve okuyorum. Ondan sonra dua ediyorum. Ondan sonra gidiyorum. Ve dua bitti. Dua bitti. Ama Rabbin isteği her zaman, her durumda dua edelim. Özel dillerle değil, kendi dillerimizle, yüreklerimizden Rab'le. Ve bir bağlantı kuruyor burada. Dualarınızla ve İsa Mesih'in ruhu yardımıyla, ikisiyle beraber. Şimdi biz şu anda zamanlarda İbrahim kardeşimiz için dua ediyoruz. Ne zaman dua ediyoruz? Ben aklıma geldiği zaman da dua ediyorum. Rab beni hatırlattıkça dua ediyorum. Evet, biz Signal Group açınca orada haberler görünce dua ediyorum. Ama özel dillerle değil. Çünkü Rab yüreğimi biliyor. Ve o durum Rab'be teslim ediyorum. Rab'be konuşuyorum. Rab en iyi yapsın. Büyük konuşmasın. Rab'be güvensin. Ve Rabbin isteği olsun diye. Ve Pavlus ne diyor? Çünkü dualarınızla ve İsa Mesih'in ruhu yardımıyla bunu bana kurtuluş getireceğini biliyorum. Biliyorum. Bir bağlantı, bir beraberlik bir gösteriyor. Kutsal ruh her zaman içimizde. Kutsal ruh kutsaldır. Kutsal ruh Rabbin ruhu içimizde. Kutsal, pak. İçimizde yaşıyor. Bize güç veriyor. Bize sesleniyor. Bize istek bile veriyor. Ama bir işbirliğimiz var. İşbirliğimiz var. Dua ve kutsal ruh Büyük bir değişiklik olacak. Bugünkü bu kadar bakacağız. Fazla uzun olmasın. Rabbin sözü etkilidir. Rabbin sözü de harikadır. Rabbin söylediğini dinleyelim ama yerine getirelim. Rab sizinledir. Rab sizi bereketlesin.